Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle eğer bir firmanın muhasebe ya da finans departmanında çalışıyorsanız sıkça karşılaştığınız elinize gelen müşteri çeklerinin ortalama vadelerinin nasıl alınacağına dair bir Excel çalışması yapacağız. Çalışmaya başlamadan önce çek nedir? Çek kıymetli evrak niteliğine sahip, keşidici yani düzenleyen, lehtar ve muhatap arasındaki üçlü bir havale ilişkisini barındırır. Bir alacak hakkı içeren kambiyo senedidir. Keşidici bir çeki düzenleyip tedavüle sokarak çekin hamilini, çek bedelini, tahsil yetkisini, muhatap bankaya ise keşidicinin banka nezdinden hesabından alınarak çek bedelini lehtara ödeme yetkisini vermesidir. Çekte muhatabın mutlaka bir banka olması gerekir ve evrak olarak bankalar tarafından basılan çek karnelerinin kullanması gerekmektedir. Şimdi elimize gelen çeklerin ortalama vadelerini hesaplamak için ağırlık ortalamalarını almamız gerekmekte. Bunun için de Excel'de geliyoruz, eşittir diyoruz. Vade ile tutarı çarpıyoruz. Diğer altı çek için de aynı işlemi yapması için alta çekiyoruz. Daha sonra bu toplamların yedisini de beraber şu şekilde topluyoruz. Aynı işlemi çek tutarlarına da yapıyoruz. Bir saniye. Ve elimizde iki değer oluşuyor. Daha sonra bu değerlerimizi şu şekil F on üçteki değerimizi E on üçteki değeri bölerek elimizdeki yedi çekin ortalama vadesi Haziran'ın on dördüne geldiğini anlayabiliyoruz. Tabii bunu öğrenmemizin bizdeki kolaylığı nedir? Elimizdeki malları sattık. Bu da takriben altmış güne bugünden tekabül ediyor. Onu da şu şekilde anlayabiliriz. Eşittir diyoruz Excel'de. Bugün diyerek Formülümüzü alıyoruz. Daha sonra şuraya yapalım. Çeklerimizin ortalama vadesinden bugünü çıkararak altmış günü elde edebiliyoruz. Elimizde yaklaşık bir buçuk milyonluk yedi adet çek var. Nakdi sıkışıklığı gelecek hafta ya da bugün öngörebiliyoruz. Rotatif kredi kullanmak istersek mesela görüşme yapmış olduğumuz bankalardan aldığımız oranları kullanarak bizim nakit ihtiyacımızın firmaya maliyetini hesaplayabiliriz. Mesela şu şekil geldik. Çeklerimizin tutarı ne? bir dört yüz elli dokuz. Doğru mu? Doğru. Çarpı çeklerimizin ortalama vadesi çarpı bankalarla görüştük. En ucuzu şu anki durumda yüzde elli dört ile veriyor diyelim. Parantezlerimizi açalım, kapatalım. Bunu da otuz altı bine böldüğümüzde açalım. Buna T L diyelim. İşletelim. Bizim elimizdeki çeklerle eğer nakdi ihtiyacımızı karşılamak istersek rotatif kredi kullanarak bize bunun bugünkü maliyeti yüz otuz üç bin lira civarında bir tutar olacaktır. Tabi buna kullanım payları, ek alınacak ödemeler eklendikten sonra tam tutarı elde edebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.